Tüp mide ameliyatı sonra kas kaybı yaşanabilir. Bu istemediğimiz bir durumdur. Hatta bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Artık bu ameliyatlar çok sık yapılıyor. Sen de biliyorsun, çevrenizde bir sürü insan var bu ameliyat olan. Ve insanlar bazen şöyle bir şeye düşebiliyor. Özellikle ameliyat olmak isteyenler. İki tane arkadaşı var. İkisi de ameliyat olmuş. İkisi de aynı miktarda kilo vermiş. İkisi de 40 kilo vermiş diyelim. Birine bakıp ya çok iyi olmuş, ne kadar güzel kilo vermiş, ne güzel görünüyor diyor. Öbürüne bakıp diyor ki ya bu tamam zayıflamış ama buna ne olmuş? Bir hafif çökmüş, hasta gibi görünüyor. İşte o çökmüş ve hasta gibi görünen dediğimiz insanlar kas kaybeden insanlar maalesef. Bizim vücudumuzdaki kasları kilo verimi esnasında korumamız gerekiyor. Bu korumada iki yolu var bunun. Protein ağırlıklı beslenmek ve mutlaka ve mutlaka kilo verimi esnasında o kasları çalıştırmak, yani egzersiz yapmak. Bu iki parametreye çok dikkat etmek gerekiyor kilo verimi süresince. Ameliyatta değil sadece. Normal diyetlerle veya başka yöntemlerle kilo veriyorsak da bu ikisini mutlaka yapmamız gerekiyor ki kilo verimi esnasında kas kaybı yaşamayalım.